Ne yapıyorum? Tek kol bekliyor adam, değil mi? Hop, ayağı attım. İyi bakın ama denge nasıl bozuk çocuklar? Denge nasıl bozuk? Ha, ben buradan tek kol, sağ kol da atabilirim. Anlatabiliyor muyum? Heh, bak çekiyorum adamı, çekiyorum. Bak, ayağa dikkat. Ayağı böyle yere koymayacaksınız. Ayağı yere koyduğunuz takdirde deminden beri gösterdiğim hiçbir çangalı yapamazsınız. Ayak böyle boşta gidecek. Bundan güç alacaksın. Bu bir mekanizma gibi savuracak. Anlaşıldı mı? Bak. Nasıl omzuma nasıl vuruyorum? Dikkat edin. He? Nasıl sarsıyorum seni? Çekişe bakın. Nasıl? He? Denge bozuk. İcabında elimi buraya atarım. Hop! Çeker indiririm adamı. Şimdi bunları geçtik.